Şu dayına merhaba dayı.
Sen de. Senin dayın, benim dayım.
Merhaba dayı.
Dur kadın neye koparıldı bir.
Kaç para?
Ha kızım.
Hı.
İki kere kendim kopardım burada.
Ablam gene istiyormuş.
Şey.
Ne?
Ablanın şimdi
Ne istiyormuş?
Hepsini istiyormuş.
hepsini ver şunlar semirsin.
Ablam kahvaltı etmedi daha.
Hepsini diyor ya.
Al.
Ne giyin de hadi yiyin.
Hayır biz yemeyeceğiz, ettik biz de.
Hı.
Şu ekmeklerden götür de ablan yesin ne var. Al.
O e, ekmek yer ara.
Ekmek arası yapacağım diyordu o.
Hıyar yaptın, peynir yaptın.
Şunlardan ekmek arası yapsın da yesin o.
Anne ekmek arası içine ne koyacağız?
İçine koyar oradan o. Bulur bir şeyler.
Yürü at arabası.
Düzgün konuş çekin. Annem kabak koparıverdi. Şunları da atayım çantaya.
Kararmışını atma ya.
Bakalım iyi değilse.
İyisini at. De orada da var. Kopar onu da at.
Hangisi?
Hı? De orada.
Nerede be? Ben niye görmüyorum? Arkada mı?
Ne var? Önünde orada.
Değil mi?
Hmm. Ne küçüğü ya? Tam kıvamında küçük bir ya. Ha şu var. Büyük var.
Nerede?
Hı. Şimdi küçük bunlar bir metre olmuş.
Yürü. Annemin salatalıklarından salatalık kopardım. Kaç bakalım.
Ay. İki tane daha buldum daha bunu.
Ne oldu?
Benim nasıl olsa her gün çıkıyor.
Ne oldu?
Salata.
Hı.
Ee, başka ne var yok? Demek canım.
Babam odunda mı?
Hı. Canım sıkılma değil de.
Hı.
Açılayım.
Ha, uykum geldi.
Cuma gün.
Her gün su istemez.
Geçen sevincim şeyinde sulattı derneğe gün.
Hı.
Mahvetti.
Hı.
Pazar gün. E bir de cuma gün suladık. Bir hafta olup gidiyordu.
Hemen bir şey olmaz. Gördük biz dün baktık geçerken senin bahçeye. Domatesler hep çiçekli.
Hı, emme girdiniz mi?
Hı hı. Yoldan ya vaktimiz yoktu.
Ne girsin de baksa benim karpuzlara.
Vaktimiz yoktu. Hadi bu Dursun işe gidecekti.
Aa kızım ha bu evin yanında karpuzlar var. Böyle kafadan
Dökmüş mü? Hı hı.
emme bir porsuk yedi yetti bu her akşam.
Boşluk daha var mı? Ona öyle ilaç milaç koysan ölmez mi ki?
Hiçbir şey fayda etmiyor. Karpuzlar da böyle kökeni telden dışarı çıkmış koyunlar yiyecek diye teli söktüm diye şöyle çektim.
Hı.
Dün. Onlar da dün uğraşıyordum. Bu akşam dikilemedim. Bir de ekmek yaptım da işte.
Var mı benim için? Ben yetersen.
Alın çekirdek.
Haydi vereyim mi? Haydi git de ben de giden olmadı ya ben mi?
Nereye?
Sonra ben de gelirim beraber yukarıda çay kahve içeriz ama akşamüstü de sıcak oluyor balkon. Neyse perdemi gererim gene.
Bizim bura gölgeleniyor akşam işte.
Hmm.
Sabahla şura. Akşam bura.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Arabayı açık bırakıyorum. Çantaları hemen çıkarıyorsunuz. Şuna bak, onu oraya atmış. Bunları buraya ayırmış.
Ya araba dursun, çantalar ne şey açık dursun, ne olacak kapının ağzında araba.
Aa kızım bir kuru budak varmışım geçen bir düşmüş eğik altında dedim arabaya.
Aa.
Rüzgarda.
Hmm.
<coughs> Ama yok galiba galiba kuru budak.
Genceldi sanki o ceviz.
Ihlamurun tepesi sen kes.
Ben kestim de topladım.
Sen suladın mı onu bu sene? Babam öyle diyor. Suladı diyor.
Olamır mı?
Şey diyor, evvel de gencelmiş ev.
Oğuzu suladım. Suladım.
Bakarsan oluyor demek.
Şuradaki de küçücüktü. Ne kadar büyümüş değil mi? Şu
Kendi bitti bundan düştü odunların içinde.
koskoca ağaç olmuş baksana.
Hmm.
Çok da var tepesinde.
Bir çuval ceviz var bu yıl içinde.
Hmm. Olsun olsun kapının ağzında yukarı.
Dün sizin aşıyı pakladım orada.
Kim? Ha.
Hiç görmüyorsun ya kız.
Niye o? <laughs> Senin dizine.
Kız bilezik aldım ya.
Bunu ben al, gel, alıp da gelmem evime.
Bilezik değişti mi benim?
Aa kızım ben bunu alıp da gelmem orada.
Koskoca bileziğimi görmüyorsun ya. <laughs>
Sen de bu aklı.
Bak hiç dikkat çekmiyor, görüyor musun? Üç tane olsa
Sen de bu. Bak ne dedi, ben bunu alıp da gelmem dedi. Ve parayı büyüğünü alayım da gel. Sende ağız yok, laf yok oğlum.
Biz diyemeyiz.
Bize gelince var.
aklıma bile gelmedi öyle bir şey demek.
Gel, gelmez işte aklına gel. O zaman göstermek aklına nasıl geliyor? Gösterse de seviyor. Bu aklına geliyor mu?
Bizim istemek gelmiyor aklımıza.
Ya tam bir salak ya.
Ya bir anda gözüme çarptı böyle.
Hı, dikkat.
Dedim Doğan anam sormadı, ben bari söyleyeyim.
Onu takmış bir tel gibi bir şey ama ben onda donca diyorum.
Hmm.
Ya daha da önce yirmi üç yirmi beş lira.
Ona para verdin de aldın. Yok.
yirmi
Vay kızım almış da onu da kabuğunu.
üç de biber vardı dolapta, onu da attım da. Geçen aldım ben. Burada hindi varınca dedim açtırım bunu.
Otuz çarşılardan alamadın mı?
Ya yoktu dedim ben.
Peynir var buralardan da iyi.
Geçtim koydum işte.
İyiyim, peynirler bozuldu mu?
Güzel.
Bugün ne maşallah pis kaldı.
Güzel ya senin peynir tatlı oluyor.
Ay bak bize gene verdiydi. Geçen gün telefon etti de yok yok dedi.
Yok galiba. E bitirmiş mi onlar, bayağı aldıydı.
İyi bize alıştırıldılar diyor. Bir de bacan aldı dört kilo.
Bir de hoşuna gitmiştir iyice. Senin olsa hayvanın, senin peynirin güzel olur. Tatlı oluyor yani.
Dört kilo aldı.
Her peynir tatlı demiyor.
Geçinin şeyi olur. Hem yapması kolay kuruyu veriyor.
Hmm. Koyun da iyi olur.
İnek koyun gibi olmuyor. Koyunun yağlı oluyor, bazı derisi oluyor, bilmem ne. Hiç yağlısı oluyor, yapması kolay, yemesi çekilmiyor. Buradan görsene.
E onu vereceğim. Onu
Senin hayatın demesi ben anlatacağım desene.
Veririm. Bilseniz olmuş zaten.
İyi de var bir yenmiyor ki. Ay yukarılar istermiş.
Ne olmuş?
İstermiş. Hı hı.
Ha. Bozulmuştur hadi gari.
Aç da bak bakalım. Yumuşamadı şeydi.
Nasıl açacağım ben bunu?
Açılır. Hiçbir şeyin yok ha.
İyi vallahi hiçbir şey yok.
Yavuz da.
Tamam.
Altı daha iyidir. Hem burası susuz kalır.
Hmm. Olsun ısladı verme benim altını.
İyi.
Severiz böyle. Pilav şeyi. Şöyle koyayım da götürürüm. Erik bir güzel oldu ama kompostosu.
Ya benimki nerede baksana görsene.
Hani? Bakayım.
Hani bu?
Ee, şişelerdi ya.
Hani şunlar.
Hmm.
Hmm, ben de yerlerde arıyorum dedim.
Ha bak bunlar böyle komple.
Renkleri çok güzel emme değil mi?
Hmm, ha verdim bitirdim tuttu.
Tuttu mu kapakları?
Bak şu yaprak şunlar da bakla. Geçen sene denemiş.
İyi, sen onu. Taze.
Ben nar fasulye sandım da yemiyordum. Baklıymış.
Böyle fırına at, onunla da güzel olur. İyi.
Bunlardan bir şişe Nurkadın nenene götürürdüm.
Bunlar hiç başı içemiyor.
İki tane umman alana verdim.
Hı, ya da birine hediye.
Tayba ben bunlara koyuyorum kökünü diyorum.
Hı.
Koyuyorum bir soğuk yere alt eve diyorum. Bir sene içiyorum diyorum. Benim evvela bunları içeriz de.
Hı, olsun, bunlar daha sağlıklı canım.
Hmm.
Benim de kapaklar tutmadı. Çoğunu attım. Şey yapacağım şimdi bakalım.
Anne ben su içeceğim.
Başka kapak.
E, aha ben bu kapakları Nurten'e ayırdım bak gelirse.
Hı. Merak eder senin hoşafları şimdi. Onlara da göstereyim. Annemin kompostoları.
Boş ver.
Olsun, merak ederim.
Nazar yere.
Nazar meyremişti.
Kumpil alacaksan al bir poşet.
Biz şöyle geline topladık. Onları, bunları da
Benim olmadan diyorum.
şöyle, bunları da ben topladım. Şöyle şunu komşulara vereyim, şunu da kendime.
Patates alacak mı?
Patates, hadi bir poşet alayım, çok ısrar ettin. Her hafta söylüyorsun al diye.
Ben şunlardan kaynatıyorum kendim.
Niye böyle olmuş?
Ha kaynatma iyi kızım, bunlar bir şey olmuyor.
Benimkilerde hiç delik yoktu.
Yüceymiş mi?
Getir koyalım. Ha sen, sen geline mi koyuyorsun?
Sen kendinkine koy. Hmm.
Biz annemden yukarı çıktık arkadaşlar. Geldik ama eşim daha annesi neymiş. Eşim çıkmamış. Eşim gelene kadar anahtar onda çünkü. Dışarıda kalmışken şöyle bir bahçeyi sulayalım. Gelme. Burada böcek vardır. Orada bekle. Yılan falan çıkar. Şurada dut ağacımız var. O dut ağacını ben bir şu tahtanın üzerine. Şu dut ağacının otlarını temizleyeyim. Hmm, nasıl ot olmuş.
Annem de erik topladık. Oralarda biraz işlendik. Bahçeden bir şeyler topladık. O da yarın çana gelecekmiş. Geline bir şeyler getirecekmiş. Geline. Ay nasıl diken girdi bakın kaç tane. Ay bir sürü diken girdi elime. Şu yolu bari açayım da. Ha, burada kurusun. Dut ağacının dibini temizlemekti. Geçen hafta aklımdaydı ama hemen gelip gitmiştik, temizleyemedim. Bu çöpleri falan kim atıyor bilmiyorum buraya. Şöyle. Şöyle bir temizledim burayı. Dibi açıldı. Karadut bu arkadaşlar. Karadut ağacı. Ben ekmiştim. Şu kadar bir şey de annemden getirdim, ekmiştim. Annem tohumunu ekmiş bir sürü. Çok çıkmış o da, böyle küçük bir şeydi, buraya getirdim ektim, bakalım büyüyecek mi? Şimdi şunları da temizleyeyim ben. Şöyle etrafını temizlemiş olduğum dut ağacına güzelce sulayayım. Bol bol şöyle. Şimdi şurada güller. Ay bu ne? Çekirge nereden gelmiş? Ay. Şu otları da sürekli temizliyorum ama böyle oralarını şöyle bir temizledim. Otlarını. Ay. Şu gülleri de dikmiştim bakın kaç tane ama hiçbirisi tutmadı. Bir tek şu tutmuş, o da bilmiyorum. Kuruyacak gibi. Yani her gün burada olsak sürekli sulayınca tutar ama bir de şu tutmuş. Ben yine de.
Ne?
Bir gün burada kalabilir miyim?
Biz kalırız da ablan istemiyor. Şuradan aksın yine. Biz kalırız ama ablan istemiyor. Şimdi şu yaprakları toplayacağım arkadaşlar. Bunlar kartlaşmadan. Bir de şurada var. Onları da toplayayım. Gidelim bakalım şuraya bahçeye. Sula sen. Şuraya da bir bakalım. Şimdi bunlara su vereceğim, kabaklara. Şurada marul tohumunu bırakmıştım. Tohumunu da almadım. Şöyle bakın marul tohumları. Şöyle dökülür biter belki. Hatta şöyle koparayım. Şuraya kenara koyayım da sonra ekerim. Kışın. Şurada dursun. Şimdi şuracıktan ektiğim patates nasıl güzel olmuştu. Seneye daha çok ekeyim. Kabakları sulayacağız. Şöyle. Hiç kabak dökmemiş daha henüz. Nara da bir şey sarmış Feridun. Nara da böcek sarmış ya. Bir de şey karınca.
Dur kızım dur, bir şey çıkarım.
Aa, erikler dökülüyor.
He?
Erikler dökülüyor. Toplayalım bunları da.
Ya geçen ben
Süs kabağı ekmiştim ben buraya ama
bir şey yaparsan da dökülüyordu.
hiç yok. Daha dökmemiş süs kabağı.
Ha, erikler bak. Bir alt budacıklarda var, görüyor musun? Budak çekmiyor şuna bak.
Evet. İşte onları toplayalım artık.
Önümde. Bak. Bak.
Tatlanmıştır onlar.
Ha.
Aynen aynen. Toplamazsak çünkü olmuş baksana hamur gibi. Şey olacak bu büyük ihtimal bozuk da.
Niye bozuk olacak ya?
Ay değilmiş.
Bozuk olur mu ya? Sıkı sıkı manyak mıdır nedir?
Vallahi değilmiş. Çok güzelmiş ama. Şöyle bir tarafına attım da.
Şerbet. Şerbet gibi böyle.
Hmm.
Şurada. Kabaklarda hayır yok mu?
Çok güzel. Bu eriği toplayalım.
Böcek mi sarmış?
Evet. Karınca. Geçen temizledim.
Karı.
Bak bir de yeşil böcek bak. Bak. Yeşil yeşil böcekler.
Ah lan bak o çilek işte. O.
Hangisi çilek? Nar demek istedin herhalde.
Ha, nar işte bak o.
Nar olsa ne olacak hayvanlardan?
Bunu ne yapmak lazım ama işte.
Ay hiç kabak dökmemiş ya. Geçen sene çoktu ama bu sene hiç dökmemiş. Neyse ben yukarı var mı anahtar getir. Açayım da ben sulayayım bakalım.
Sonra yaprak toplayacağım. Dolsun dolsun.
Daha daha toplayacağım.
Asmaya da gelsin. Asmayı da toplayacağım ben. Bak şuradan meyve. Buradan aç. Asmaya da sulansın. Buradan asmaya gidiyor. Yol açtım ben oradan. Tamam.
Tamam.
Şöyle.
Ben şöyle gelsin.
Tamam.
Şu an.
Asma da sulansın. Allah gene ısırgan elimi
Ya elleme şu otları bırak.
halletti.
Bırak bırak.
Sonra şu aynayı, aman ayvayı, ayvayı da ben açtım.
Al gidiyor arabaya. Kızım oraya açma işte. Niye?
Oradan buna gelsin diye.
Tamam koy buraya. Bırak.
Tam o sulasın, sen ne yapacaksın?
Bırak bırak. Dur. Hadi içeri gir. Aldım ben. Al.
Oynayacakmış çocuk, oynasın ver.
Al.
Sula kızım sen.
Bak, bak bu burası tutma buraya git.
Şu arayı temizledim Feridun, pıtraklarını, otlarını.
Yok.
Çantaları koydum.
Fazla asılma buraya. Asılma kızım, tamam mı? Ha. Anamdan şunu söyleyeyim.
Ne?
İşe yaramıyor. Çanta bize lazım.
Ha.
Yardım.
Selamün aleyküm.
Al şunu koy oraya.
Selam.
Masanın üstüne. Giderken götürelim sıfır tertemiz olur.
Tamam. Bir süpürge tutayım ben. Bir buraları yıkayayım güzelce. Balkonlarımı bir yıkayayım. Otururuz çünkü gece gideriz. Aa, geçen arkadaşlar ben su tuttum ya buna. Çok su dolduruyoruz. Bakın suyunu hiç çekmemiş ve çiçek su çürüyor. Bu hafta bunu hiç sulamayacağım. Bakın olduğu gibi duruyor. Ve çürümeye başlamış. Çiçeğin keyfi kaçmış. Demek ki fazla su da iyi gelmiyor. Bunu boşaltayım ben suyunu. Olduğu gibi suyu bakın duruyor. Su vermeyeyim hatta bu ara bugün ben bunlara. Şu perdeyi de şuraya gereyim de güneş gelmesin diye şuraya asayım şunu. Bakın perde nasıl gölge yaptı arkadaşlar. Şöyle güzelce yıkayayım da çay kahve içelim. Bu akşam da burada otururuz. Yatmaya gideriz. Eşim bu akşam işe gitmeyecekmiş. Aradılar son anda. Aslında bugün işe gidecekti ama son anda aradılar. İş e, şeyi değişmiş. Sabah gidecekmiş. Aa, buranın suyunu açmadık ya. Dur ben eşime söyleyeyim de açsın. Ben bir süpürge yapacağım. Silip süpüreyim arkadaşlar. Temizleyeyim. Videomu kapatayım. Öyle. Sonra tekrar görüşürüz. Memoşum.
Anne bu sular, bu su niye gidip açılıp duruyor?
Olsun olsun, bir şey olmaz. Sulasın güzelce cevizi. Feridun.
Ne?
Yukarıdan açıver içerisini bana suyunu.
Açıyorum hadi.
Hadi aç.
Hay Allah, o çiçek sudan ölüyormuş. Ben de bu çiçek diyorum neden sararıyor? Fazla su da iyi değil demek ki. Yine şu meyveyi sulayayım. Tekrar çay içerken görüşürüz arkadaşlar. Ben bir işlerimi halledeyim de. Her yeri bir sulayayım, kabakları falan. Şöyle vallahi gölge oldu bu perde, çok işime yaradı.
Şurada iki tane var. Onları buradan alırsın. Şimdi. Teşekkürler. Eriğimizi de aldık. Şurada iki tane var ama onlara ben uzanırım aslında. Buradan. Şöyle. Çok güzel oluyor bu da yine. Bunda bu sene bu kadar varmış.
Ha.
Ne, ne yapmaya çalışıyorum ya bak.
Sessiz olun.
Baba, ben şeker katacağım.
Tamam da. Sen de.
Bu babanın.
Açık.
Bakın şeker.
Bu benim. Şöyle bugünkü videomuzu da burada kapatalım.
Azıcık daha.
Ben asma yapraklarımı da topladım. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.